Anlaştık. Kanka diyorum. Evet arkadaşlar, bugün annemle beraber ne oynayacağız? Tahmin edin. Gördüğünüz üzere Stick War Legacy. Anne ses ver.
Merhaba.
Aha. Dur lan. Ben de. Evet arkadaşlar. Profil. Adlara bakmazsanız çok iyi olur. Yani adlara takılmayın. Başka bir şey alayım mı?
Ney al istediğin kadar.
İyi. Ben şey yapacağım ya. Hani Stick War Legacy'nin düzenini yapacağım.
Ama Doliklerden olanı, o şeylerden olanı alırsan kabul etmem. Ben de doliklerimi seçerim.
Maravka'yı mı?
Hı.
Yok. Ben şey yapacağım. Stick War Legacy'deki birimleri yapacağım. Bekle. Zaten Stick War serisini bilenler bir yoruma yazarsa sevinirim. Başka bir şey alsam mı diye şüphedeyim şu anda.
Çok bekletiyorsun.
Dur bir. Şey arıyorum. Şey arıyorum. Neredesin? Şimdi Magical bir de şey lazım. Heh. De. Hadi iki birimde annem mi seç? Anne seçsen iki birim.
Yok ya, seçsin istediğini.
Hı. Ama biraz bekleyeceğiz. Hadi. İki tane de şey yapacağım. Heh, yaptım. Benim şeyim destem hazır. Sen zaten hazırsın. Gel. Challenge. Gel. Aslında 100 elmasım olsa Deathkiller 1545'te değiştireceğim ama. Yoksa Moheyer iyi mi? Tamam. Hoş geldin.
4, 3, 2, 1.
Kesinlikle futbol izlemiyoruz. Archer. Archer ha. Hatırladım. Düzeni geri getirin beyler. Dostum. Şeytan diyor ki şu anda şuna altına çevir.
Saldırayım mı?
Yok artık.
Bekle, saldırmayacağım. Sadece şeyi göstereceğim seyircilere.
Neyi?
Senin yerini.
İyi tamam, benim hiç adamım yok zaten. Kimse sana saldıramaz.
Tamam.
Gel.
Spartalı ile mi gelseydim acaba?
Ama bak birazdan yapacağım okçumu. Söyleyeyim, ondan sonra ağlama.
Ha tamam. İyi. Gördünüz değil mi kankalar? Bakar mısın? Kuleyi ben bir ele geçireyim. <laughs>
Acımam.
Acımazsın. Sen de anasını satayım, zaten tüm orderlar var. Aha.
Orada bizim işimiz bebeğim.
Ben orderlı olsaydım gördün ama.
Olsaydın o zaman niye olmadın?
Ama challenge yapıyoruz. Golo golo. Gulu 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 gulu. Beyler benim zaten taktiğim belli. İki sıra Spartalı, bir sırada Archer yapacağım. Yani. Freddy Fazbear'ın pizza dükkanında 5 geceyi izleyenler varsa.
Attack. Defend.
Ay. Gelirim saldırırım ben. Gelin mi?
Hayır.
Kaç kişim var?
Söyleme.
Attack.
Bak atak deme.
Bakacağım.
Defend. Forward.
Aha. Tower'da durmak daha iyisi beyler. Tower'da durmaktan iyisi yok. Size arkadaşlar size bir taktik verecektim. Gel gelme.
Man the fort.
Ne oldu?
Forward.
Taktik en iyisiydi.
Forward. Attack.
Bak saldıracağım. İyi gel. Sen bunu istedin. Birader.
Attack.
Gel. Kings'ler ekmiş. Dinlemez.
Defend.
Tamam lan tamam.
Defend. Forward.
<laughs> Ata değil, atak değil.
Attack. Defend.
Kral. Seni yollayacağım. Benim dostum.
Attack. Defend.
Sadece anne okçularımı falan düzeltmek için şey yapıyorum. Haberin olsun. Anne niye konuşuyorsun?
Konuşuyorum. Ben de çok konsantre oldum o yüzden.
Kesinlikle. Bunlar ne ara geldi? Ha bu arada 23 Nisan'ınızı kutlamayı unuttum lan. Eğer bir aranızda bir tane bile çocuk varsa yorumlara Türk bayrağı koyarsa sevinirim. Yani ne koyacak ki? Anne.
Efendim? <clears throat>
Kaç like gelsin bu videoya?
Ha?
Kaç like gelsin bu videoya?
İstediği kadar like gelsin.
Ha.
Çok like gelsin. Like like like.
Like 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 like. Ago bak bir şey söyleyeceğim. Anne.
Hı.
Eğer gelip de şimşek çakarsa senin kalene benim suçum olmaz. Duydun mu?
Tamam, ben bekle sen geliyorum canım.
Aha. Well played. Çok güzel bir oyundu.
Son bir adam.
Aa, shit.
Ah bak şimdi ben.
Man the fort.
Hayır. Kaçın.
Forward. Forward. Gold is great.
Lan. Aman. Aman.
Man the fort.
Hayır kaç kaç. Dur lan. Adam fulllemiş. Adam yemin billahi <laughs> fulllemiş.
Forward. Attack.
Gel lan gel. Gel.
Miner, man the
Kalecilerimi aman şeylerimi. Tek amacım şu anda seni kendi kaleme getirmemek.
Öyle mi?
Gelme ne olur gelme. Gelmezsen 3 lira vereceğim. <laughs> Ölüyorum. Ölüyorum ha dostlar.
Man the fort.
Yenilgiye uğradık beyler. Ya ölüm ya şehadet ula. Dur lan dur. Gelme ulan gelme. Gelme ula gelme. Sen gelmeden anlamıyor musun?
Forward, miners. Man the
No.
Sen zaten anlaşılmaz. Beyler. Saldırın şunu öldürün. Yemin ederim. Oha. Geri çekilir misin? Yenildim ama ondan sonra ben pofidikleri alacağım.
<laughs> Ben Dodik alacaksam okey.
Aa, sen dodikleri alınca ağzıma sıçıyorsun sen ben.
Estağfurullah. Hiç girmesin laflarımda.
Burayı keseceğim. Kesinlikle kes. <laughs> Nasıl yendin lan beni?
I am the Yener.
Ama Yardı yener. Y'yi çıkart, F'yi ekle.
I am the Fener.
Bahçe ekle. Eşittir 10 yıl kupa kazanmamazlık.
Aha yeni heykel açıldı biliyorum Ahmet Eymen. Gel bakayım, 3 tane heykel şeyi çıktı.
Bakayım. Ne?
Bu ne?
Oradan süslüyorsun heykelini.
Süsleyeyim mi?
Süsle. Arkadaşa daha yeni oyunu öğretiyoruz.
Ay hala video mu çekiyorsun? Allah seni ne etmiyor.
Neyse ben pofidikleri alacağım. Dodikleri alırsam vallahi bozuşuruz.
Bir dakika, ben şu anda süsleyemiyorum.
Dur, aklımda bir şey var. Aklımda... Beyler şimdi en iyileri seçmemiz gerekiyor.
Dodikleri alacak mı?
Dodikleri alma.
Neyi alacağım o zaman?
Bekle. Dur sen kendi best ordunu yaratsana. Generallerden.
Hayır, ben büyükleri istiyorum.
Ya. Anne seninki şok oluyor. Olmaz, hile. Hile.
Neden ya?
Hile, ağlama hadi oyna.
Beyler. Şu ikilisini koysak. İki de okçu lazım. Beyler ben bestimi seçtim ha. Anne hadi sen de best ordunu yap. En iyi ordunu. Ay adam hala daha süsleniyor püsleniyor.
Bir Flying Tiger kolay yetişmiyor bebeğim. Evet, ben dediğim gibi Dolik seçiyorum.
Hayır. Ayrıca kablana şey takarsın. Kanat takarsın olur.
Ama ben Dolik istiyorum.
En iyi ordunu yap o generallerden.
O zaman pofidiklerle gireceğim bunu.
İyi. Ama büyük bir hata yapmış olabilirsin.
Ya üf, ama beni şeye düşürme ya.
Ben kendi en iyi ordumu yaptım.
Tamam ya, pofidiklerle gireceğim. Gönder gelsin.
Best ordu yaptım. Best army koydum. Bari mi koysaydım keşke.
Ben bilmem. Son oyun.
Burayı kesebilir miyim?
Bence keseceğin çok yer olacak. <laughs> Buralarda dahil olmak üzere.
4, 3, 2.
Ama ben başka adamlara saldırabilirim belki. Üf üf üf. Asker. Yani madenci. <laughs> Madenci askersin mi sayılıyor? Acaba meclisi mi seçseydim? Yani. Anne beklesene bir ordumda düzenleme yapsam. Bir çık çık.
Aa hayır. Çıkamam. Vaktim de yok. Bak işim var. Hadi.
Ne işi varmış oradan?
Tamam.
Okey. Sen şey mi çıkarttın?
Hmm.
Ayşe mi Kayşi mi?
Hiçbir şey ikisi çıkartmadım.
Okay. Okay ne alaka? Okay yokuşlu.
Okay olsa duramazsın.
Sakın yolda bir şeye Aysun'a rastlamayın. Aysun olsa duramazsın.
<laughs>
Yok ya. Bu ikili fena şey yapar. Dünyanın sonunu getirebilecek ikililer. Hadi bu maçtan sonra birkaç adam dövelim. Yani dövelim. İnşallah döveriz.
Ne? 2'ye 2.
Ha.
Takım mı olacak?
Ha, inşallah döveriz yani.
Genelde dayak yiyoruz bebeğim.
Ben best ordumu yarattım. Yani <laughs> best olmadı pek. Sen kimini çıkarttın?
Merak.
Süleyman. Yandan Süleyman yandan. Biz korkmayız ondan bundan. Biz korkmayız. Yandan Süleyman yandan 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 Süleyman yandan. Biz korkmayız ondan bundan.
Forward.
Moşke voice. Love you. Stock.
Ay maden hızlandırma şeyini alsaydım keşke ya.
We will rock you hissediyorum şu anda. We will rock you. Rock you. Rock.
Greetings.
Greeting. Greeting. Yeah. Anne, senin sağlanamadan dediğin bende var.
Hadi ya.
Marov. <laughs> Dedim ayağını denk al diye.
Hangisi? Şu.
Marov K'yi.
Of. Neden?
Ben dedim ayağını denk al diye. Best ordunu yap diye. Ama bizim hanımefendi dinlemedi.
Can basanı yapana kadar ona koyardım keşke.
Can basan da önemli. Şey de önemli. Sera da önemli.
Ben öyle Kerem bilmiyorum.
Savaşta <laughs> Sera olmadan girersen savaşa görürsün. Böyle. Bu arada Spear'ı su çıkarmayacağım. Kim çıkarsak? Beyler karşı çıkarayım bence ya ben best ordumda. Diyeceğim. Hiç şeyim olmayacak. Evet ya karşı çıkaracağım. En azından Arşis var. Onun canı biraz daha fazla var. Karşı en güçlüleri şu anda. Yani. Şeyden. Spartalı. Ne? Beyler bir tane Spartalı'nın canı bile karşıdan daha yüksek. Fark ettiniz mi bunu? Fark etmediniz. Lan. Niye saldırıyorsun lan? Saldırın.
Attack. Boom, baby.
Oğlum niye saldırıyorsun?
Ya Evet, ne alaka?
Evet.
That's a hit.
<laughs> Dostum.
Man the fort.
<laughs> Bozguna uğradım. <laughs> Bak bak. Kliki. Kliki'ye vuruyorsun da ne yapıyorsun anne?
Gold is great.
Hadi.
Ne oldu?
Hadi canım. Beyler sesi duydunuz mu? O benim <laughs> ölüm şansım.
Miners, get back out there.
Golden Spianos muydu?
Gold Sparta.
Spiato.
Adam birimleri bilmiyor.
<laughs> Bilmiyor ama.
<coughs> Öldüreceğim beni.
Helal helal canım.
Bir gün bu bilgisizliğinden öleceğim.
Hani bilmiyorken böyle bir şey biliyorken nasıl bilmiyor. Sen o kadar öyle bir şey.
Abo. Abo. Hayır lan optimizler. Kapansana kanka.
Forward. Attack.
Kankacığım. Bırakır mısın o kaleyi?
No.
Bırak, sana 3 lira vereceğim. Hadi. 3 lira iyidir bak. Zam yok. Ya bak.
Miners, man the fort. Man the fort.
Boom, baby.
Defend. Defend.
Ne oldu?
Attack. Defend.
Ata değil de. Aha. Şimdi Zoka'yı yuttun anne.
Neden?
Kimi çağırıyorum bil bakalım.
Allah'ım şey mi?
<laughs> Evet.
Naruto muydu?
Gold is
Maroke'yi. <laughs> Bu çok büyük bir hataydı demiştim sana.
Okey.
Yenilgiye son birkaç saniye. <laughs> 21 dakikadır oynuyoruz.
Dur ya, orada çıkartmadan şey yapmam lazımdı.
Ben dedim. Ben dedim. Bak. Ben dedim büyük risk alıyorsun diye.
Tamam.
Arkadaşlar geri sarın bakın. Büyük risk alıyor diye dedim. Sesi duy. Anne bak.
Of.
<laughs> Beyler.
Neyse, gün doğmadan neler doğar. Ben ekibime güveniyorum. Maroke, moreke, horeke.
Zoroke, Zoroke etti zortke. Zortke, mortke etti maşke. Makedonca bilgimi kullanarak birazcık bir şeyler demeye çalıştım ama. Neyse siz de boş verin. Hehe. Kim geliyor kim? Zombilerim. Atılın. Hehehe. Dur şey lazım bana. Ata. Dostum. Madness. Emeş. Madness. Hiç ben senin kalene hasar vermedim mi?
Attack! Attack!
Beyler geri çekilin.
Man the fort.
Ama neden bu kadar madenci getirdin sen? Affedersin.
Hepsini saldıracağım. Hepsini saldırmam lazım.
Oha.
Allah ne verdiyse. Ya Allah bismillah.
Tebrikler dostum. Dur lan. Sen yenmeyeceksin ki.
Ha, Maroke öldü mü?
Sen yenmedin ki.
Vah.
<laughs>
<laughs> Var ya.
Ben rakibime yenilmem dostum.
Biraz önce yenildin ama. Güzel maçtı. Teşekkür ederim.
Güzel. Gel gel şey yapalım.
Aa, tamam yeter şimdi.
İkili pataklayalım gel.
Sonlandır artık bu videoyu.
İkili pataklayalım hadi.
İyi hadi hızlı bir tane.
Ama best ordunu yarata.
Ya ben Doliklerle girmek istiyorum.
Bir dakika. Ben şey yerine, karşı yerine meclis alacağım. Meclisler düştü. Yani meclisler düştü. Oho. Ben karşı yerine meclise para harcarım. Daha iyi. Gel hadi. Disco disco partizane.
Ay pofidikler seçiliydi. Her neyse fark etmez.
Daha başlamadı ki.
Ha, değiştirebilir miyim?
Evet. Aynıyız ya.
Ama şey seçim gelmiyor. Ha, Dolikleri seçtim.
Tamam gel.
Ben de fena değil aslında.
Pofidikler de fena değil aslında. Anlık benim best ordum. <coughs>
Yine ezilirken bizim eşkali sıfat.
Arkadaşlar, bu oyunda biraz kötü olabiliriz. Olabiliriz. Yani diğer izlediğiniz YouTuber'lar çubuk tanrısı liginde ama biz de gümüş bir bile değiliz. Yani gümüş birim ben. Adamlar çubuk tanrısı modunda. Abi. Abi. Aha güney. Mandrill. Allah'ım inşallah oyuna yeni başlamış olsunlar.
Ne fark eder, öncediklerine de yenildik kaç kez.
Aa, iyi bir strateji, iyi bir savaş. İmza. Deathkiller 1545.
Attı mı bu?
Ha? Attı mı seni? Nam nam nam.
Ee,
İnsan. Aha. Loading time out.
Tamam işte şey yaptı. Özür dilerim, maçı başlatması tekniği diyor.
Bekle, açtıldım. Sen olsun o şeyleri 2 1 yap. Sesi. 3 2 1 başla. Come on, lady. Bam, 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 crazy. Okay, come here. Ah shit.
Şarj aletini şey deneyelim odasına.
Geliyorum. Takılı mı? Lan!
Orada takılı.
Beyler. Burada da değil. Hay sattım. Ah. Ah abla ah.